Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Clash Royale oynayacağız. Yanımda kimse yok. Arkadaşlarla oynamayacağız. Arkadaşlar oyuna güncelleme geldi. 8. level'da turnuvalar açılıyor. Bu turnuvada işte şeyler varmış. Turnuvalar. Kral seviye kapasitesi 9. Sıradan seviye kapasitesi 9. Ender seviye kapasitesi 7. Destansı seviye kapasitesi 4. Efsanevi seviye kapasitesi 1. Uzatma uzunluğu 3 dakika. 8 level olunca bunu direkt size göstereceğim zaten. Evet, size göstereceğim. Bakayım. Arkadaşlar ben pek atmıyorum. PK'yı ben alıyorum. PK atmıyorum. Atmıyorum. Atmayacağım. Selamun aleyküm. Bir saat, bir gün önce pardon. Sandıkları açalım. PK çıktı. Görmedim. Sesim biraz kısık geliyor. Şunu bir kısayım ya. Yok. Kıs aç. Şu oyunun içinden bir sesi kısayım. Hangisine basıyorduk ha? Böyle de olmuyor. Şöyle yapalım. Ya neyse, bir şey olmaz. Savaşa giderken biraz kısılır sesi. Benim efsanevi destem. 32 tane kartım var. 58. Aa, 58 oldu. Arkadaşlar 50 taneydi. 8 tane kart geldi işte. Arkadaşlar en güzeli ise yeni bir arena geldi. Nerede o? Burada. 3 tane karakter daha geldi. Bu her zaman gibi son şey oluyor. Şey oluyor. Arena oluyor. 2300 istiyor. Vay canına. 2000 yapan 300'ü de yapar yani. Değil mi? Değil mi? Değil mi? Değil mi? Kesinlikle güncelleyin arkadaşlar. Evet, şimdi bir savaşa gidelim. 60'ız. Her şeyimiz hazır. Gidelim. Bir dakika, çık bir. Ha, adım unutulmaz Royal zannettim. Evet. Evet. Sesime What the fuck? Oğlum 3. seviye. Ne oluyor? Alırım ben bunu inşallah. Çünkü yenildiğim zamanlarda oluyor. Sinirime gidiyor o zaman. What the heck? Lan ne yapacağımı şaşırdım. Şunları koy işte, Allah Allah. Allah Allah. Şunları da koy, Allah Allah. Biraz sesi kısıyorum arkadaşlar. Sesim az geliyor. Üzgünüm bunun için. Şu kadar yeterli galiba. Ya ben alırım bunu, rahat alırım.
Bak bak bak. Koyayım mı? Koyayım derken yani. Yanlış anlamayın arkadaşlar. Arkadaşlar 3 savaş yapacağım. 3. 3 ne ya? 3. Onu koymaya değil ya. Neyse şunu şöyle. Arkadaşlar ben böyle yapıyorum hep. Al size ordu. Yalnız şu dev beni biraz sıkıntı edecek. Beni biraz. PK'ya koyarsam hiçbir şey yapamaz. Ve Fireball. Alırsın sen onu. Alırsın alırsın. Şuradan balonu yollayalım mı? Dur. Tamam yolla. Abi yollama. Alır al al al. Helal desem belki yalan belki gerçek. Bir tane vursa yeter. Tamam abi benim. Benim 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 benim. Savaş kesinlikle benim. Ama 3. seviye nasıl çıkıyor ben onu anlamıyorum ya. Çok garip değil mi arkadaşlar sizce? Ben çok garip. Ne garip? Garip. Şöyle atarsak ölür o. Öldü. Ay, açıktan ölüyorum. Bir şeyler yiyeceğim videodan sonra. Yeni kalktım arkadaşlar, bakın. Düşünün, beni de düşünün. Yeni kalkıyorum, size video çekiyorum. Daha kaleme okçularla şu kaleme de dokundu. Az daha ejderi salıyordum yanlışlıkla. Şunu şöyle basarsak la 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 olacak. La la la. İyi bom. Onu da vur. Kale. <laughs> Abi. Oğlum ona askerim yok mu sanıyorsun? Elbet ki var. Bak buna da var, sana da var. Aa! What the fuck is this? Almışım zaten. Yani koymasam da olurdu. Tövbe tövbe. Ya ben neden hep böyle... Oo, dev sandık geldi arkadaşlar. Bu iki kere oldu. Üç oldu pardon. İki oldu, iki iki. İki oldu. Açalım abi. Çünkü bunda çok fena şeyler oluyor arkadaşlar. Çok kötü açım. İki el daha yapalım. Karnım gurur yapıyor. Gurur yapıyor nedense. Çünkü açım. Çok saçma şeyler diyorum. Ah. Hadi fullen. Fullen dostum. Çabuk. Hadi olursam var ya. Oldu.
Önemli değil arkadaşlar. Lanet olsun sana dostum. Balon at artık sen de. Yani tövbe. İnşallah yıkar. Yıkmaz, yıkamaz. Ya ben dedim bak. Keşke demeseydim. Demeseydim belki olurdu. Çok konuşuyorum. Oh, çok konuşuyorum. Zaten videonun amacı bu. Çok konuşmak. Abi yeter ama bu ne? Sana da yani vur dedik öldürdün yani. Şunu salarsak. Ya what the Bak bu da iyi, iyi vuruyor yani. Tam öldü zaten. At dostum, koş. Koş. Tamam, onu da öldür. Zaten tek yiyorlar. Eziyorlar. <laughs> Oğlum bu kaleye dokundu tutturmam sana. Arkadaşlar şu ateş topunu bekleyeceğim. Çünkü ben bu adama çok uyuz oldum. Abi goblinlerle ne işin var? Goblinlerle goblin demişim. Goblin. Aa! Adı ne bunun? Bilmiyorum. Oha. Oha. Neredeyse aynı. Neredeyse bak. Neredeyse. What the fuck say? Bakın o kale gidebilir bak. O kale gitti. Ya böyle oluyor ya. Öf ya. Öf öf öf. Bittim ben ya. Ben ya. Bittim ya. Şunu da koyarsam tamam. Önüme popo. Abi. Balonu koyacağım lan. Balonu koydum. Öf. Bakın zor alıyorlar. Şunu şöyle koy. Oh oh oh. Hepsi öldü. Ben varım. Pardon, ejderham var. Arkadaşlar bu kadar fark ettiyseniz müzik de değişmiş. Değil mi? Fark ettiniz mi bilmiyorum. Abi yeter bak, şuradan gönderip durma. Bak kalene saldıracağım artık ha. Aa, çok güzel yaptın kanka. Kankam değilsin sen benim. Acımak yok, acımak yok, acımak yok, acımak yok, acımak. O dev iskelet şu kalede olaydı. Çok yanlış yaptım. Kalemi mi savunsam acaba? Hadi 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 ama. Hadi ama. Hadi ama. Hadi ama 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 ama. Çok boşa gitti biliyorsunuz değil mi? Kişi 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 yapıyorlar. Kişi kişi yapıyorlar. Bak. Adam ol. Adam ol. Yok arkadaşlar ben anlamadım bu savaşı.
Yani gerek de yoktu yani. Para vermiyor galiba. Yani berabere kalınca para vermiyor diye biliyorum ben. Şuna atayım bari, içimde kaldı. At gitsin kemik zarı. Ama batar ama çıkar. İğne. İğneden bahsediyorum. Yanlış anlamayın. İğneden bahsediyorum. İğne. Bakın para vermiyormuş. Normal bir şey yani. Yani normal bir şey. Normal bir şey. Son bir savaş yapalım arkadaşlar. Evet, dalıyorum. Suya daldım. Pakistan Ayanzayn. İsme bak. İsme gel abi. Bu nedir lan? Bu nasıl bir isimdir? Evet, şu an benim grubum önümde duruyor. Profilim. Kesin ben bu savaşı kaybettim. Aa, o dev iskelet ölmezse iyi. Wow! Kesinlikle öldü o. O kesinlikle öldü. Dostum yapma be. Bende de var yani. Oğlum sen neyin havasındasın lan? Bende de var o. Ana. Dost olmak istiyorsun. İstemiyorsun, tamam. Öyle olsun. Bence anlamlı bir savaş olmayacak bu. Kesin ben bu savaşı kaybedeceğim. Ve ben çok pis sinirleneceğim. Ve tableti yerden yere vuracağım. Tabii ki olacak. Olmayabilir. Bak oklaya yatarsam var ya. Oklaya ne? Ok atarsam var ya. Eyvallah. Eyvallah eyvallah. Eyvallah. Allah. Hadi be. Hadi şuradaki ateş top çıkar mısın artık? Çık yani. Çıkmana da gerek kalmadı. Gel. Gelecek varsa görecek. Bam. Şimdi ben bu kalemi savunacağım arkadaşlar. Hem de çok pis savunacağım. Çok pis savunacağım. Merak etmeyin siz. Bir dakika içinde alabilir miyim? Lanet olsun sana dostum. Adam mı çıktı ama? Çıktıysa var ya çok iyi olur. Adam çıkmış. Hayır çıkmamış. Bunu mu bekliyordun yani? Ezo gelin. Abi. Çok kötü olacak bu. Uf. Bu var bende. Aa, alamayacak. Aldılar. Hadi be.
Çok iyi gidiyorum. Ya ecdadını gelmişini geçmişini. Ya abi onu engelleyebilsek keşke ya. Bende de 3. seviye var lan. Sen kime hava atıyorsun? Ha? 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 Baksanıza arkadaşlar, tekte aldım. Hayır. Oh önce. Aa! Pekin kam ölmüş. Bu neyin havası dostum? Bu neyin karası dostum? Arkaya ordu koyalım. Şöyle. Hah. Aa, aldım. Ne yapıyorum ben? Çok sevindim. Çok güzel. 1000 oldu mu? 1000, 1000, 1000, 1000. Evet. Açıyorum. Basıyorum. 3, 2, 1. Bi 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 bi. Hi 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 ha ha ho ho. Bu sefer kartlar çok kötü çıktı, gitti, çıktı. Bir şey oldu işte. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı kesinlikle unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.